Sayın meclis üyelerim, değerli müdürlerim, değerli misafirler, basının güzide temsilcileri. Mart ayı meclis toplantımıza hepiniz hoş geldiniz diyorum. Geçen ay EMITT Fuarı'na katıldık. Yoğun bir birinci gün birimleri oradaki stand açan belediyeleri dolaştık arkadaşlarla beraber. Ben biraz rahatsızlığımdan dolayı ikinci gün katılmadım. Meclis üyelerim 3 gün boyunca kendilerine burada teşekkür ederim. Bizleri en iyi şekilde temsil ettiler. Daha sonra da döndüler. Onun haricinde akşam Turizm Bakan Yardımcımız Nadir Bey ile görüştüm. Termal alanda projemiz devam ettiği için biliyorsunuz 3750 artı orada ilave köprünün ayakları için bir sondaj çalışması yaptırdık. Bunlar için talepte bulunduk. Kendisine hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. 1-1-2 milyon daha para göndereceğini akşam söyledi. Tabii Mart ayında dedi. Mart ayı da geldi. Önümüzdeki hafta veya bu hafta Ankara'ya gidersek kendilerini de ziyaret edip inşallah o paramızı da alıp termalin kalan kısmını da bilmiyorum giden oldu mu yakında. Gerçekten Dalaman'a yakışır bir proje olduğunu düşünüyorum. İnşallah bungalov evleri de oraya daha önce temeli atılan geçmiş dönemde onları da bir şekilde hayata geçirebilirsek Dalaman'ımıza yakışır bir proje olduğunu düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bugün 5 tane, 7 tane gündem maddemiz var. Ek gündem maddesi olan, buyurun.
Bir başkanım. Dilekçe, meclis üyelerimiz tarafından verilen dilekçe ile ilgili başkanım, seyyar satıcılar ve hurdacılarla ilgili konunun dilekçenin meclis gündeminde görüşülmesi.
Evet, kabul edenler arkadaşlar.
Oy birliğiyle gündeme alınması.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Konuyu arz edeyim. Salih kardeşim de birkaç arkadaş meclis üyemiz dilekçe vermişti. Daha önce buna ait bir karar vardı ama Salih beni aradı. Böyle bir şeyi tekrardan mecliste konuşalım, değerlendirelim dedi. Ben de arkadaşlara söyledim, gündeme almış oldum. Teşekkür ediyorum. Buyurun Bekir Bey.
Meclis üyelerinden var mı? Ayrıca başka gündem olan? Yok başkanım.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerim, 2022 Mart ayı olağan meclis toplantısı Başkan Meclis açmış bulunmaktadır. Birinci maddeyi okumadan önce meclis üyelerimizden Şefika Karaşahin, Hüseyin Ertuğrul, Zülal Şimşek, Metin Orhan, Ali Şahin, Hüseyin Ertuğrul il dışında olması nedeniyle, Zülal Hanım özel işleri nedeniyle, Şefika Hanım Covid nedeniyle, Ali Şahin de ilçe sınırı dışında olması mazeretleri sonra oylanması başkanım. Daha önceki geçen ayki alınan meclis kararı ve tutanaklarında maddi unsurun olup olmadığı başkanım sorabilirsiniz.
Evet, var mı arkadaş bir hasar tespiti gören arkadaş? Herhalde yok.
Yok başkanım. O zaman birinci madde geçiyoruz.
Evet.
01.03.2022 tarihinde yapılacak olan Dalaman Belediyesi 2022 yılı Mart ayı olağan meclis toplantısının gündem maddelerinin birinci maddesi okuyor. 1. Belediyemiz hizmetlerinde kullanmak üzere bir adet asfalt kombi aracı satın alınması ile ilgili iş ve işlemler yürütmek üzere Belediye Başkanı Muhammed Karakuş'a yetki verilmesinin görüşülmesi. Evet, Fen İşleri Müdürü Suat Bey.
Belediyemize ait bir tane asfalt kombi aracı şu anda yok. Kullanamıyoruz. Yani asfalt dökeceğimiz zaman lazım oluyor. Diğer belediyelerden başkanımın görüşmesiyle temin ediyoruz. O da bize problem yaratıyor. Sezon kısa oluyor. 3-4 ay süreyle dökmek zorunda kalıyoruz. İşlerimiz aksıyor. Ondan dolayı bir tane asfalt kombi aracı alınması teklifinde bulunduk. Kabul edilirse memnun oluruz.
Arkadaşlar şöyle kombi araç. Şimdi zaman zaman bu kombi aracın yazın sadece bildiğimiz kadarıyla asfaltın yazın dökülebildiğini düşünüyoruz. Fakat bu sene aşırı derecede Karaçam Mahallesi'nde özellikle Aydem'in, Telekom'un Muskili kazılarından dolayı çok büyük yollarda bozulma meydana geldi. Bunu hızlı bir şekilde yapabilmemiz için aracın kendimizin olması gerekiyor. Bakın asla bize yardım etmediler demiyorum. Ortaca Belediyesi de, Ula Belediyesi de istediğimiz zaman bize araç gönderiyor. Fakat bu aracın kendimizde olması Dalaman Belediyesi'nde zaman zaman kışın da yani havanın normal şartlarda asfalt dökebileceğimiz için böyle bir araç alalım. O da kendimizde olsun istediğimiz için böyle bir araç almaya karar verdik. Takdir sizlerindir. Var mı arkadaşlar? Fikir beyan etmek isteyen arkadaş? Evet. Kabul edenler,
Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiş.
2. Belediye Meclisi'nin 01.02.2022 tarih ve 13 sayılı kararıyla Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilen Belediyemiz İşletme ve İştirakler Müdürlüğü tarafından işletilmekte olan Şehit Mehmetçik Parkı'nda 2022 yılında satılacak olan kumru, patso satış bedellerinin belirlenmesine ilgili komisyon raporunun görüşülmesi İşletme Müdürlüğü şu anda herhalde Kayacık'ta başkanım onun şeyini ben okuyuverem şeysi.
Arkadaşlar, misafirleri geldiği için oraya gönderdim ben Hakan'ı. İki komisyonda kimler vardı?
Zülal Hanım var, Hüseyin Ertuğrul, Halik Seydaoğlu, Ülke Hanım, Mehmet Maden.
Fiyatı biliyorsunuz. Meclis komisyondan ne geldiyse hep onu kabul ettik. Aksi bir fikir,
Okuyan Patso 20 lira, kumru 30 TL.
farklı bir fikir beyan etmek isteyen arkadaş yok herhalde. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Etmeyenler. 3. Belediye Meclisi'nin 01.02.2022 tarih ve 18 sayılı kararıyla İmar Komisyonu'na havale edilen ilçemiz Kapıkarkın Mahallesi 151 ada 1 nolu parselin kuzeyinde bulunan trafo alanına ilişkin hazırlanan 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği ile ilgili komisyon raporunun görüşülmesi deryan.
Ekranda yansıtıyorum ama önce İmar Komisyonu raporunu okuyayım isterseniz.
Bu havalimanındaki trafo alanı değil mi?
Havaalanı içindeki trafo alanı, evet.
Evet.
Dalaman Hava Meydan Komutanlığı içerisinde yer alan Dalaman Hava Meydanları İşletmesi ile ADM Elektrik Dağıtım AŞ arasında 2018 yılında imzalanan sözleşme gereği yapılan iki adet dağıtım merkezi trafosu bulunuyor. Buna ilişkin imar planı değişikliği yapıldı. Yeri şurası, lojmanların hemen kuzeyinde. Geniş açıyla uydudan gönderirsin. Şu havaalanının hemen şu kuzey batısındaki yakın planda da şu görüntü.
Arkadaşlar bu trafo yapılmış.
Şu alan 2018 yılında, evet, 2018 yılında havalimanı ile ADM arasında sözleşme gereği yapılmış zaten.
Biz sadece komisyonda onay veriyoruz. Evet.
Ancak imar planında işlenmesi gerektiği için 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği talep ettiler. Burada mevcuttaki plan Dalaman Hava Meydan Komutanlığı 1/1000 ölçekli uygulama imar planında bu alan askeri alandı. Askeri alanın 123 metrekarelik kısmını trafo alanı olarak imar planı değişikliğiyle kullanım kararı değiştirildi. Onun dışında Komisyon raporunu şuradan açayım. Plan notu getirilmiştir. Burada da mekansal planlar yapım yönetmeliğinin 24. maddesine göre imar planlarında trafo ve benzeri kullanımlar yapıldığında 5000 ölçekli imar planına aykırılık teşkil etmediğinden sadece 1/1000 ölçekli uygulama imar planı değişikliği önerildi. Bunu da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın plan işlem numarası alınarak Denizli Bilişim Planlama Denizli Bilişim Şehircilik Planlama Harita Mühendislik Danışmanlık Hizmeti Şirketi tarafından plan değişikliği önerildi. Komisyon tarafından da oy birliğiyle mecliste görüşülmesine karar verildi.
Evet arkadaşlar. Kim beyan etmek isteyen? Yok. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Oy birliğiyle kabul edildi. 4. Belediye Meclisi'nin 01.02.2022 tarih ve 19 sayılı kararıyla İmar Komisyonu'na havale edilen ilçemiz 1 4. Belediye Meclisi'nin 01.02.2022 tarih ve 19 sayılı kararıyla İmar Komisyonu'na havale edilen ilçemiz 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı revizyonu doğrultusunda hazırlanan Dalaman 1/1000 ölçekli uygulama imar planı revizyonu ile ilgili komisyon raporunun görüşülmesi deryan.
İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nün başkanlık makamına vermiş olduğu 25 Ocak 2022 tarih ve sayılı yazısı ile Muğla Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 19-2020 tarih ve 148 sayılı kararı ile onanan 8-4-2021 tarih ve 106 sayılı 12-8-2021 tarih ve 177 sayılı kararları ile askı itirazları değerlendirilen ve İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın 12-11-2021 tarih ve sayılı yazısı ile kesinleştiği bildirilen ilçemiz 1/1000 ölçekli Nazım İmar Planı revizyonu doğrultusunda hazırlanan Dalaman 1/1000 ölçekli uygulama imar planı revizyonunun Belediye Meclisi'nde görüşülmesi talep edilmektedir. Bahse konu talep Belediye Meclisi'nin 1-2-2022 tarih ve 19 sayılı kararı ile incelenmek üzere İmar Komisyonu'na havale edilmiştir. İmar Komisyonumuzca yapılan inceleme neticesinde Dalaman 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı revizyonunun Muğla Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 10-9-2020 tarih ve 148 sayılı kararı ile onaylandığı, 8-4-2021 tarih ve 106 sayılı, 12-8-2021 tarih ve 177 sayılı kararları ile askı itirazlarının değerlendirildiği, İmar ve Şehircilik Dairesi Başkanlığı'nın 21-11-2021 tarih Ve 63-264 sayılı yasa ile kesinleştiğinin bildirildiği, bu plan ile planlama alanı içerisinde nüfus projeksiyonlarına ek olarak sektörel projeksiyon ve ikinci konut nüfusu ile birlikte toplam nüfus kabulünün 2045 yılı için 75.000 kişi olarak belirlendiği, planlama alanında ana ulaşım bağlantıları, kentsel donatı alanlarının mekansal dağılımı ve erişilebilirlik ilişkilerinin mevcut yerleşik alanlar, mahkeme kararları, ilgili kamu kurumlarından alınan görüşler, sit alanı sınırlarındaki değişiklikler ve jeolojik jeoteknik etüt raporları doğrultusunda yeniden değerlendirilerek planlandığı, bu plan ve mekansal planlar ilgili yönetmeliğinin 25. maddesi doğrultusunda 1/1000 ölçekli uygulama imar planı revizyonunun yapılmasının gerektiği tespit edilmiştir. Dalaman 1/5000 ölçekli Nazım İmar Planı revizyonu planı açıklama raporu ve plan hükümleri doğrultusunda hazırlanan 1/1000 ölçekli uygulama imar planı revizyonuna esas bazı kurum görüşlerinin güncellenmesi gerektiğinden konunun güncel kurum görüşleri tamamlandıktan sonra İmar Komisyonu'nca değerlendirilebilmesi için komisyona ek süre verilmesi talebinin 5393 sayılı Belediye Kanunu 18c maddesine göre Belediye Meclisi'nce görüşülmesine oy birliğiyle karar verilmiştir.
Arkadaşlar, İmar Komisyonu'ndaki arkadaşlar yeteri kadar inceleme yapamadıklarından dolayı bir de zannettiğim kadarıyla görüşlerin de cevabını alamadığımız için bu şekilde Büyükşehir'e gönderip yani çözümsüzlük üretmenin bir anlamı yok.
Karayolları Bölge
Arkadaşlar Büyükşehir'le de görüşüyor. Meclisten sonra da meclis üyesi arkadaşlarla da odada bir karar verelim. Ayrıyetten ne yapabileceğimize bir ondan sonraki Nisan ayındaki mecliste de Büyükşehir'e göndeririz.
Yani tekrardan şeyden geçecek değil mi sonra?
Tabii tabii.
İncelemelerden.
Arkadaşlar sıkıntı şu. Yaptığımız iş hassas bir iş. Yani birilerini korurken birilerine zarar vermek gibi bir niyetimiz yok. Onu da meclisten sonra makamda gider hep beraber konuşalım diye düşünüyorum. Ek süre verilmesini kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bir ayda mı?
Belediye olarak zaten biz afişleri asıyoruz. Onlar da bir talep olursa taslak olarak bize gönderirler. Biz de gereğini yaparız. Evet arkadaşlar, <coughs> fikir ve evet.
Yok, karar almıyoruz başkanım. Bilgi zaten konuşuyor.
Evet.
Evet, gündem dışı maddemiz 8. Maddemiz. Belediye meclis üyelerimizden Mehmet Salih Ayyıldız ve arkadaşları meclis üyelerinin ortaklaşa vermiş olduğu müştereken imzalı dilekçelerinde ilçemizde hurdacılarla ilgili alınması gereken herhangi tedbirlerle ilgili görüşlerini
Sadece hurdacılar değil, hırsızlık yapanlar falan da var içinde,
ya
Ya şöyle söylüyorum ben.
çalan, çırpan.
Ya şimdi hurdacılık zaten yapılabilir de hani
bu
Ha, o yapılabilir.
resmi belgeyle işletme olduktan sonra yapılabilir.
tamam.
Ama günümüzde şu an özellikle inşaatlarda artık evlerin bahçelerinden bile seyyar hurdacılık adı altında yani hırsızlık tam olarak ayyuka çıktı. Yani en azından zabıtaların bu seyyar hurdacılara bir dur diyebilir. Yani bu sonuçta belgeler olmadığı için yasak olan bir şey. Onun haricinde
Arkadaşlar ben bunu şöyle beyan edeyim. Sizden ricam sadece şu. Hurdacıyı gördünüz, zabıtayı aradınız, zabıta gelmediyse suçlu biziz. Bakın benim evimin olduğu yerde pazar günü iki tane hurdacıyı aradım. Nöbetçi zabıta arkadaşları geldiler, tutanağını tuttular, cezasını yazdılar. Bakın encümendeki oran arkadaşlar bilir. Biz dünya kadar izinsiz hurdacılara ceza yazıyoruz. Ama şimdi zabıtanın da güvenlik gücü olmadığı için çok fazla bir aşırı bir yaptırımı yok.
Başkanım bu konuda direkt belediye olarak sizin değil de hani bu oralarda gezmesi için polisler hırsızlık diyorlar resmen, hani şey yapmıyorlar. Ben gözümle gördüm çünkü sizin de orada inşaatla. Adama git çık diyorsun çıkmıyor. Oradan iki tane demir aldığını şey var. Üzerine gitsen belki de silahı var yani, bilemem ben. Bıçağı almıyor diyorsun. Buranın bak bir müteahhiti var. Bu bina bizim. Ben diyor inşaatlar mı diyor yani oradan bir tane demir söktüğüne bakıyor. O resmen şey değil, hurdacı değil zaten çoğu.
Ya bunu
Ya
ya bu
emniyette tekrardan
ona biz emniyete siz söylerseniz veya belki hani geceleri oralarda inşaat yapılan yerlerde özellikle ne yapılabilir onu bilmiyorum tabii.
gece 12 sabah 6 arası çalışır mı gece?
Ankara'da Anka Parkı
Zaten bıçakla silahla dolaşıyorlar da hani artık emniyetle bizim bir görüşme gerçekleştireceğiz.
Hani şey ben hurdacı olarak görmedim vallahi. Hurdacı
yani şu yapılabilir
Meclis olarak ya da ne bileyim bir komisyon
güvenlik
arkadaşlar.
kurulsun hani.
kurullarımız peki kurulabilir. Belediye
Bakın daha önce alınan bir meclis kararı var Ülke abla.
yani bekçiler falan bir şeyler yapsın ya. Efendim?
Alınan daha önce bir meclis kararı var.
Evet.
Geçmiş dönemde meclis üyesi arkadaşlarım, büyüklerimizin almış olduğu bir karar var. Biz bunda sadece şunu yapabiliriz. Meclis üyesi birkaç arkadaş gider, emniyeti ziyaret ederekten emniyet müdürüne kontrollerin, sokaktaki şeylerin
Olabilir.
Arttırılması, kontrol arttırılması lazım.
kontrollerin biraz daha sıklaştırılması yönünde ricacı oluruz.
Tabii tabii aslında bu şeyde müteahhitlerin çoğu muzdarip de adamlar artık yapacak bir şey
Yani ama gören
Bunlar şey,
bulamıyoruz diyorlar.
duyan arkadaşlar da ihbarda bulunurlarsa
Ya bekçi bulacak adam bir tane.
güvenlikçi bulun diyor çok.
biraz daha faydalı olur.
Ha siteler diyor ya, site inşaatçıları güvenlik kuruluyordur da adam bir tane şimdi ev yapıyorsa canım.
Seyyar hurda arabalarına belirli bir süreden sonra el konulmuyor mu? Bir yakaladım, iki yakaladım, üç yakaladım.
Ya ceza yazıyoruz.
Sağ hocası yani
Zaten encümende biz
Komşu
Sitede güvenlikçi bulacak ya
yakaladığımız herkese ceza yazıyoruz.
Arabalara el konuluyor mu?
inşaatçı bulacak
ortasında inşaat
Seyyar arabaya.
ya
başladığı adam var ya kafasını
Evet.
Ona el konulmuyor başkanım.
böyle yapıyorlar.
He?
Ona el konulmuyor herhalde.
Adamın çikoltasını bile götürmüşler.
Anlamadım.
Konuluyor mu seyyar arabaya el konuluyor mu?
Belediye tersine getiriyorlar oraya.
Bakın bizim
Bir yumurtasını bir
Başkanım
Zabıta Hakan okusana bir.
Bankadan parka soymuşlar.
Alınan kararı bir oku daha önceki.
Başkanım 01.11.2019 tarih ve 118 sayılı meclis kararında zabıtanın görev ve yetki alanlarında işlenen kabahatler karşılığında uygulanabilecek idari yaptırım türleri ve sonuçları yönetmeliği kabul edildi meclis kararı ile. Onun 25. maddesinde belediye sınırları içerisinde belediyemizden izin almadan hurdacılık, seyyar satıcılık yapılması yasaktır. Şehir içinde el arabası, at arabası, kamyon, kamyonet, çuval ve benzeri hurda, kağıt gibi malzemelerin toplanması, depo etmek yasaktır şeklinde kararı var. Zaten başkanın da belirttiği gibi gerek şikayet üzerine gerek zabıtanın kendi tespiti üzerine bu hurdacılara vesairelere, seyyar satıcılara müdahale ediliyor. Hatta sadece uzaklaştırılmakla da kalmıyor. Seyyar satıcılık faaliyetlerinden ayrı, ses yayın cihazı varsa ondan ayrı vesaire cezaları encümen kararıyla alınıp arkalarından plakalarına, araçlarına veya şahıslara icra yoluyla bu cezalar iletiliyor. Ama hani zabıta olduğumuz için yetki alanımız veya görev alanımız da sınırlı. Hani birebir müdahale şansımız olmuyor. Artı Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın anlaşmalı olduğu kar geri dönüşüm firması bizim burada lisanslı. Onlarla birlikte çalışıyoruz. Onlar da özellikle gezdiği, gördüğü yerlerde bulduğu hurdadır, kağıttır vesaire toplayanları bize bildiriyorlar. Onlara gerekli işlemleri yapıyoruz. Hani imkanlar doğrultusunda demeyelim, ondan daha fazlası yapılabilecek şekilde. Ama birebir can ve mal güvenliği ile ilgili daha ziyade emniyet güçlerinin belki önlemleri, tedbirleri ayırması. Bir de şey olarak söylemiyorum ama şimdi çoğu gittiğimiz yerde de yani inşaatta malzeme çalınması diyoruz. Çoğu inşaatın önünde demirler yolda, biz onlara da işlem yapıyoruz. Belki görmüşsünüzdür veya rast gelmişsinizdir. Hani malzemeler de dışarıda, trafiği veya güvenlik tedbiri almadan orta yerde hani mal da bağırıyor beni çal gibicesinden. Bunda da müteahhitlerin hani bilmiyorum kendilerince yapabilecekleri veya alabilecekleri tedbirler de vardır. Ama hani bizim oradaki önceliğimiz özellikle yoldaki trafik güvenliğine zarar verebilecek durumda olanlarla ilgili uyarılarımızı yapıyoruz. Israrcı olursa da cezai işlem yapmak zorunda kalıyoruz. Bu şekilde
Abi konu trafik güvenliği değil de zaten yani
Başkanım güvenlik tedbiri
Ya da güvenli.
dairenin içinden şey de çalınıyor. Bataryalar da gelinip çalınıyor yani.
Yo, o hani olabilir ama
Bu hurdacılık özellikle gece zaten gece 12 ile sabah 6 arası hurdacılık değildir yani.
o hurdacılık değil artık, o hırsızlık yani.
Bu yani kimse bu saatlerde hurdacılığa çıkmaz.
Evet. Hani gece dediğiniz gibi yeni malı çalıyorsa o hurdacılıktan ziyade hırsızlık birebir.
Normal insanlardan bahsediyorum. Yani ki ticari bir binada hiçbir alan yok. Demiri zaten nereye koyacaksın?
Tabii tabii. Aynen.
Mecbur yani binanın hemen kenarına koyacaksın. Koyacak başka yer yok ki.
Yo, şu dışarıya özellikle kaldırımda geçer şekilde yolda.
İşgal yaparsa kesiliyor mu zabıtaya?
Geçsin abi.
He?
Kessin.
Kessin diyorsun var dedim falan inşaat yapacağım şuraya seyyar hurdacı dedi.
Yani bir de şey diyeceğim, şu seyyar arabalara el konulması gerekiyor mu?
İşgaliye parası öde. Ondan sonra koy kaldırımlarını
Nasıl?
Seyyar
millet eşya.
Arkadaşlar bakın,
arabalara el konulması gerekiyor mu?
O da ayrı bir suç.
biz kabahatler kanununa göre sadece ceza yazabiliyoruz.
O da bir suç.
Bize yasalarla belirlenmiş bir görev verilmiş.
İnşaat yapıyor, belki eşya vermiyor Orada eşya var tabii.
Biz adamı tutup ne sadece şehir dışına atarız, ceza yazılması gerekirken ceza yazarız ama güvenlik gücü olmadığımız için çok fazla da belediye olarak, zabıt olarak
Hiç. Güvenlikçi bulunduracaksınız.
Yaptırım.
yaptırımımız yok.
İşte zaten bunun için ben şey diyorum, hani emniyetle görüşebilirsek belki diyorum yani.
Evet.
Hani zabıta adamı tutuklasın demiyorum yani.
Ben de diyorum ki yani bunu meclis üyesi arkadaşlarla bir randevu alırız. Emniyet müdürümüze gideriz. Gerekli görüşmeyi bir randevu talep edelim. Biraz sonra odaya geçtiğimizde ona göre gerekirse gider geliriz.
Takviye yardım alacağız emniyetten de. Yalnız neresi ne zaman konuşacağım?
Evet arkadaşlar, farklı bir fikir beyan etmek isteyen var mı?
Konuşacağım. Yok.
Yok.
Başkanım, yalnız bu hırsızlık olayı bu akşam karanlığında bir de sabahleyin 5'ten sonra çok oluyor. Gündüzden saklıyorlar, o saatlerde alıyorlar. O el arabasıyla yapanlar öyle arabalı gezen yani vasıtalı gezenler değil. Onlar değil. Onlar buraları hurdacıya satıyor. Ben gördüm.
Abi bunların
Geldiler el arabasıyla saat 5.30 sabah yolun kenarına bırakmışlar. Görünmeyelim diye beyaz elbiseleri vardı. Açık renk elbiseleri siyah giydiler üzerine.
Ha, emniyette dile getirirsiniz ya.
Pat pat koydular gittiler yani.
Salih de götürsün.
öyle yapalım. Beraber, hep beraber.
Bu emniyetle ilgili daha çok. Siz yani.
Geçelim. Emniyette görüşelim onu. Evet arkadaşlar.
Allah görüşelim ben de ya.
Salih de gitsin.
Bu konuda alınmış bir karar
Gideceğim, tamam, sen de gel ya.
Sen gitme.
Tamam. Alınmış bir karar olduğu için tekrardan bir karar almanın bir anlamı yok.
olduğu için, mükerrer olmaması için karar almasına gerek yoktur diye oylayabilirsiniz.
Evet. Tamam.
Çünkü mevcut bir karar var ya.
Tamam. Evet. Mazeretleri oylayalım abi.
Yok bu şey başkanım, karar alınmasına gerek olmadığı, mükerrer karar olmasın.
Evet arkadaşlar.
Daha önce alınmış bir karar olduğu için
Daha önce alınan bir karar olduğu için bunu tekrar gündeme almanın bir anlamı yok.
Emniyet şeyine şey yok.
Bunu karar alınmasının gerek olmadığını oylayalım diyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
daha önce bir karar alınmış olduğu mükerrer olmaması için oy birliği kabul edilmiştir. Belediye meclis üyelerimizden Şefika Karaşahin, Hüseyin Ertuğrul, Bilal Şimşek, Metin Orhan, Ali Şahin mazeretleri nedeniyle katılmamışlardır. Oylarınızı sunuyoruz.
Evet, kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Oy birliği kabul edildi. Bir sonraki 1 Nisan 2022 Cuma günü saat 14'te şimdi.
Kaç?
01.4.2022 Cuma saat 10.
Abi yanlış tarihe geldi. 1 Nisan'da şaka yapar birisi.
Belki 1 Nisan Cuma'ya denk gelir.
Evet arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Hayırlara vesile olsun diyorum. Müsait olan arkadaşlarla makamda bir görüşme yapabilirsek sevinirim.